Gözümüz yok, para lazım. Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa.
Yorumlarda bir tanesi şey yazmış. Abi doları kırtasiyeden mi aldın? Çok iyi yorum bence. Selamlar arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber yeni TikTok akımını izleyip tepki vereceğiz. Adı Para diye bir TikTok akımı çıkmış. Şarkıya çekilmiş TikTok videolarını izleyeceğiz. Kanalıma yeni geliyorsanız abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten çok mutlu olurum. Şimdi hiç uzatmadan TikTok videolarını izlemeye geçelim. İlk Buse Korkmaz'ın videosundan başlıyoruz. Bakalım nasıl bir videoymuş. Başladık.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para.
Şapkası çok iyi değil. Şapkası güzel bence. Devam ediyoruz.
Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Saçı peruk mu lan? Oğlum bu kızın saçı <laughs> Seraymış ismi. İlginç bir saçı var.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri.
Yorumlara bakınca peruktur umarım yazanlar var. Neyse. Şarkı güzel bu arada değil mi? Yani şarkının anlamı da güzel. Keş para.
Aşkım ne yapıyorsun?
Evet.
Doğalgazı açıyorum anne de beleş.
Tamam, annemde 3 gün daha kalacağız değil mi?
Evet, zorla kalacağız.
Tamam, o zaman annemden şu an gitmek ister misin?
Ne istersen yaparım.
O zaman bu emojideki şarkıyı bil gidelim. Şu an bil, şu an gideceğiz.
Tamam.
Bilemezsen bir hafta daha buradayız.
Tamam, bileceğim.
Süren başladı. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4.
Para, elin kiri, iyi, mikrop, iyi. Neydi bu? Buldum. Buldum. Adı para. Elimizin kiri başa bela.
Bildin abi, helal olsun.
Hadi para.
Para.
Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Bu kıza gözlük çok yakışmıyor mu? Yani gözlüksüz halini yani gördüğümde bir tuhaf bakıyorum. Diyorum ki yani ilginç. Bu kızın olayı gözlük arkadaşlar bence.
Para. Hadi para. Elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Araba mükemmel.
Hadi para. Elimizin kiri başa bela.
Evet, Noel kız elbisesiyle uzun makarnaymış ismi.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Hadi para.
Hadi para.
Elimizin.
<laughs> Yorumlarda bir tanesi şey yazmış. Abi doları kırtasiyeden mi aldın? Çok iyi yorum bence. Evet. Hadi para.
Hadi para. Elimizin kiri başa bela.
Başa.
Adı para mı diyor, hadi para mı diyor. Orayı tam anlayamıyorum bak. En başından başlatıyoruz. Adı para diyor galiba, değil mi?
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Adı para. Bela.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direkt.
O el hareketine ne gerek vardı reis? Evet. Bakalım. Videodan çıkmadın sanırım yazmış. Bakalım nasıl çıktı video.
Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para direkt.
Anlamsız videolarda bugün.
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Elimizin kiri başa bela.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Para para.
TikToker'lar da kazanıyor ha.
Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
Yorumlarda bir tanesi yazmış. Bilse ne kadar kötü durduğunu asla yapmaz eminim. Çok cringe bence de.
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Başa bela.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Oğlum bunlardaki hava ne lan böyle?
Hadi para.
Sanki gerçek paraymış gibi böyle. Çok ilginç. Çok egolu kişiler bence arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Yani takipçilere kadar egolular. Ben öyle düşünüyorum.
Hadi para, elimizin kiri başa bela.
Para. Başa bela.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Hadi para, elimizin
Şarkı çok eğlenceli değil mi bu arada? Adı para. Elimizin kiri başa bela.
kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Bak samimiyet akıyor videoda, görüyor musunuz? Yani bu Büşra Kartal diye bir TikToker'mış. Yani samimiyetli bir video yapmış. Ne para var ne bir şey var. Yani böyle videolar güzel oluyor arkadaşlar. Güzeldi bence, beğendim. Devam ediyoruz. Yani bir videoda samimiyet varsa gerisini boş verin arkadaşlar. Yani ben hep samimi olmaya çalışıyorum videolarımda. Ne düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Yani her videoda samimiyet olması lazım. Devam ediyoruz. Herkesin düşüncesi farklı tabi de. Evet, para gerekli bir şey arkadaşlar yazmış açıklamaya, bakalım. Nasıl diyor.
Hadi para, elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
Evet. Aşk mı para mı yazmış.
Hadi
Bence Para.
Para elimizin kiri başa bela. Yaşa bizim gibi paşa paşa.
<laughs> Bence para yoksa aşk da olmaz. Ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Yani sadece aşk deyip sonra para deyip diyen var mı? Vardır da yani %1 ihtimal filandır. Gerisi para.
Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek.
Oğlum bir kişi şu hareketi yapmış, herkes o hareketi yapmış ya. Yani şu TikTok'ta var ya, bir kişi atlasa diğer 5 kişi hemen atlar. Yani bütün TikToker'lar atlar ya. Yani biri bir şey yaptı, patladı, aniden herkes aynısını çekiyor. Bilmiyorum, biraz değişik şeyler yapın be kardeşim.
Hadi para elimizin kiri başa bela.
Bella.
Yaşa bizim gibi
Az kaldı, az TikTok'a gireceğim. Yani gireceğim şu TikTok'a. Yani video atmıyorum, YouTube'a video atıyorum ama gireceğim, az kaldı arkadaşlar.
paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır. Yine üçün biri gerek. Hadi
Aşk mı para mı, dürüst olun yazmış. Herkes para tabii ki. Para vallahi, para tabii ki de. Türkiye'de para, başka yerlerde aşk demiş. Doğru söylemiş. Para tabii ki aşk, ne yapayım? Yeminle oğlum herkes parayı seçmiş la. Evet, Berke Joan. Biz bunun videosunu izlemedik mi?
Hadi para elimizin kiri başa bela.
Yani kanka bu paraları buraya koymanın anlamı neydi?
Hadi para elimizin kiri başa bela.
Evet. Para. Elimizin kiri başa bela.
Yaşa bizim gibi paşa paşa. Keş cebimdeki size kalır.
Evet, güzel TikTok videoları vardı. Burada videomuzun sonuna gelelim. Siz ne düşünüyorsunuz TikTok videoları hakkında? Yorumlar kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma yeni görüyorsanız abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Ekrandaki videoları tıklayarak önceki videolara gidebilir. Buradan da kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.